Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir gün. Beklediğimiz günlerden bir tanesi. Bugün Bircan Tepe'nin yanına akbaş yavrularımızı almaya gidiyoruz. Şimdi Bircan abimiz bizi aradı. Gelin yavruyu alabilirsiniz. Hatta yavrular değil, bir tane yavru alacağız. Onların köpeklerine saldırıda falan bulunmuşlar. Hem onunla muhabbet edeceğiz hem de Eskişehir'de işlerimiz var. Artı köpek yavrularını getiriyoruz arkadaşlar. Haydi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Videoya başlayalım. Araba hazır. Patates satıp ondan sonra Bircan abinin yanına gideceğiz. Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Evet, Çanakkıran köyüne doğru gidiyoruz. Şimdi bir önceki köpek aldığımızda, hatta köpek ziyaretine gittiğimizde Ender Aslangiray ile gittiydik. Ender Aslangiray şu anda askerde. Ona da buradan selamları gönderelim. Askerliğini bir an önce bitirecek. Gelecek inşallah, Allah nasip ederse. Şimdi bu sefer kadromuz farklı. Şöyle Necdet abimiz var. Sürekli görüyorsunuz zaten. Arkada da Enver abimiz var. 3 kişi hem patates satacağız. Patates satmayacağız aslında. Komşuların patatesleri varmış. Onları teslim edeceğiz. Ondan sonra Çanakkıran köyüne doğru gideceğiz bakalım Bircan abiyle görüşmeye. Onun da köpeklerini vurmuşlar. Nasıl olacak, nasıl gidecek? Herhangi bir fikrim yok. 2 tane köpek yavrusu sözü vermişti bize ama köpeklerini vurduktan sonra bir tane verebilirim dedi. Gidelim görelim bakalım. Arkadaşlar bu arada şimdi arkada kaç çuval patates var?
16.
15-16 çuval patates var. Biz işte patates ekilirken Ender Aslangiray, Muammer amcamla falan ekmiştik. Abi 30 ton 35 ton patates çıktı değil mi Enver abi? 35 ton patatesi 3 gün içinde satıldı. Yani Çukurca'nın patatesi meşhur derseniz herhalde meşhur olacak gibi. İnsanların o kadar çok talebi var ki yani artık yok değil mi?
Yetişmiyor.
Yetişmedi ya. 35 ton patatese biz şöyle baktık. Her yeri çuval. 3 gün arkadaşlar. 3 günde sıfır. Neyse bakalım. Bir dahaki seneye ekerseler buradan söyleriz.
Yenisine sağlık.
Yenisine sağlık. Evet. Şimdi Seyit Gazi'ye doğru döndük. Devam. Evet arkadaşlar, Sarısungur Göleti'nden şöyle Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Biz buraya geldik miydi acaba? Bunlar ne ya? Yarış marış mı yapıyorlar acaba?
Hayır. Duba.
Yo baksana sınır çizmişler ya.
Balık. Balık balık.
Yarış yapıyorlar burada. Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonunda. Genç yüzücüler falan yarış yapıyorlar.
Baksana baba bak ne güzel gözüküyor ha.
Balık yetiştiriyorlar.
Balık için bu ya.
Bu suyun yarısı değişik gözüküyor. Görüyor musun? Orada rüzgar yok. Neyse arkadaşlar, su kenarı hep böyle insana huzur veriyor. Bir de balık yakalasam burada.
Bir mangal yapacağım.
Adam tekne yüzdürüyor ya. Bak. Küçük oyuncak tekne yüzdürüyor. 2, 3 o zaman. Bari mı patatesçi geldi de. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi patateslerin hepsi 3 günde satılmış. Bunlar zaten önceden söz verdikleri. Şöyle bırakalım. Evet. Patatesleri sonunda bitirdik. Şimdi Çanakkıran köyüne doğru Kütahya yolu üzerinde yola çıktık. Ortalama yarım saat sonra oradayız arkadaşlar. Tam da akşam güneşine denk geldik. Gözlerimiz kör oluyor giderken ha. Oraları iyi de evleri geçince ne yapacağız da.
Yolları güneşe karşı yapmıyoruz.
Evet. Evet, birazdan güneş çilesi çok acayip şekilde insanın gözünü alıyor. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Bircan abinin yanına geldik. Dedik gelmiş ki keçileri de görelim.
Asya parçalıyor.
Asya mı abi bu?
Asya.
Zeynep.
Zeynep bu hangisi? Buraya dön.
Abi bu
Bir köpekleri bir tanıt bakalım. Bu hangisi?
Asya bir şey demesin abi bize.
Hayır hayır. Orhun bu da seninkinin anneleri bak şu. Asena.
Şimdi arkadaşlar biz iki tane yavru alacaktık. Öyle anlaşmıştık ama Bircan abinin köpeklerini bulmuşlar. Şimdi birazdan kendisi de anlatacak.
Da sana vereceğim.
Buna da mı bir şey yaptılar abi? Bu da topallıyor.
Yok ayaklarını taş kesmiş.
Abi bizim Asena'da böyle olur mu?
Asya.
Gel.
Bu da Alice'in işte.
Alice mi o?
Evet. Tanıt bakalım köpekleri şimdi. Bu gelen hangisi Zeynep? Bunu tanıt. Aref.
Aref mi bu?
Aref. Bir tane erkek köpeğimiz kaldı. Akkuş.
Abi bir geldiğimizde küçücüktü biliyor musun?
Evet Zeynep. Kimse Zeynep mi? Zeynep bu kim?
Arkadaşlar ya, keçileri geliyor. İlk geldiğimizde de böyle rüzgar vardı, soğuk vardı. Şimdi de var ha. Burası hiç ısınmıyor herhalde.
Sibirya.
Sibirya.
Adı üstünde Çanakkale.
<laughs> Zeynep'in kafada şey var, şapka var. Biz donduk vallahi. Keşke alaydık.
Bu da Memati. Bak.
14 yaşında dediğin köpek bu mu abi?
Bak kafasından vurulduğu yer burası. Bir buradan vuruldu. Saçma buraya gelmiş. Bir de bir sol kolunun üstünde vardı.
Evet.
Belli.
Şimdi abi
Bu da haydut.
Hala geliyor.
kolay gelsin. Selamünaleyküm. Bu da tazı mı Zeynep?
Selamünaleyküm Devlet.
Evet. Erkek.
Erkek mi?
Adı ne? Adını da söyle.
Haydut.
Memati'ye bir komut ver Zeynep. Bir tut de bakalım bir. Bir ver komutu. Tut de. Memati. Dur dur gel.
<laughs>
Gel. Memati. Dur dur korkma lan. Gel.
Abi sesinden de anlaşılıyor, bayağı yaşlanmış ya.
Yaşlandı. O da Memati'miz. Ama şükür kurtuldular onlar ikisi.
Evet.
Aresimiz öldü.
Yaralıydı değil mi onlar?
Evet yaralıydı. Aha daha bak belli saçma izleri şeyinde.
Evet. Maşallah abi kes süründe.
Evet Halep'te onun keçilerimiz.
Şimdi abi ne oldu, ne gitti, nasıl oldu? Köpekler bana yazmışlar Bircan abinin köpeklerini vurmuşlar diye.
Ya gece kırda yatarken saat hayvan işte 2 gibi yatağa gelince gece yattığımız yere bir hayvan ürkmüş. Büyük bir ihtimal canavar gelmiş herhalde.
Evet.
Kancıklar dönmüş, erkekler dönmemiş. Canavarı kovalarken herhalde tahminimce canavarın peşine takınca aşağı köyün şeyine çekmişler. Büyük bir ihtimal aşağı köyün köpekleri önünü kestiler. Tabii boğuşunca çobanla ayıramadı diye sıkmış şerefsiz köpekleri diye tahmin ediyoruz.
Evet.
Tabii bizimki sadece bir varsayım. Görmeden kimsenin de günahını almayalım da.
Evet. Yani yazık, günah.
Bak Memati'nin hala belli bak saçma izleri.
Şimdi evet bayağı şey yapmış da zaten ya, çekmiş de yani.
Evet, aldıkları bak dur oğlum fazla yaklaşma. Bak şurası Memati dur. Gördün mü? İşte Memati tamam.
Evet, sana da kızıyor. Acıyor herhalde daha abi.
Yok korkuyor o gün şey ettik ya.
<laughs>
Hadi gidelim.
Şu anda kaç tane var hayvanda akbaş?
11 tane olması lazım. Bak Akbaş'ın en çok sevdiğim özelliği böyle. Hayvan geldikten sonra bak hayvanın en arkasındalar hep. Hepsi.
Oradakiler de buketle boncuk.
Evet tanıt onları da Zeynep. Bir git yanlarına.
Bunlar ki gençler herhalde Zeynep.
Evet. Bugün yanımızda bunlar vardı sadece.
Bu buket, bu boncuk.
Bunlar yeni nesil abi.
Bunlar yeni dişilerimiz. Kendimize damızlık bıraktığımız.
Evet. Maşallah diyelim abi.
Şey orada yatan hangisi? Şşt, Polat gel. Ha Yumak. Yumağı da çağır Zeynep. Ha Yumak da geliyor. Bu Yumak Zeynep'in köpeği.
Zeynep senin köpeğin mi Yumak?
Evet.
Zeynep bu akbaş mı yoksa?
Türlü akbaş.
Yani bu da akbaşa benziyor ama diğerlerinden farklı abi. Bu daha bir, evet daha bir böyle
Bu Akbaş'ın tülü versiyonu. Tülülerini hep üretmek istedik ama maalesef dişi.
dişi ne? Erkek mi dişi mi? Dişi evet.
Dişi enik bu da. Böyle bir tane bıraktık ama şükür bunlar çok sert oluyor. Bu da 2 sefer domuz kesti bunu da.
Ya sizin burası abi şöyle söyleyeyim, bakın aşağıda baraj var, ormanlar, derelik çok. En kötü yanı da bu sağa sola bölünme özelliği. Keçiyi çevirirken değil mi?
Evet.
Derede kalıveriyorlar. Bu da bizim psikopattan.
Oo, çavuşumuz bizim çok güzeldir.
Çavuş. Çavuş. Zeynep sen keçiyle mi gidiyorsun yoksa?
Eşek.
<laughs> Hayır, keçinin yanında mı kalacaksın? Sürünün yanında mı kalacaksın? Bunun adı ne?
Sultan.
Sultan Hanım.
O sana bedava malzeme.
Gel.
Ben de ilk defa. Neyi? Akbaşları mı? Uysal mı?
Bu da Halis.
Ya inşallah biz de böyle uysal alıştırabilirsek. Bizim zaten kanında uysallık var da.
Ama uysal da şimdi benim yanımda uysal.
Ya abi uzaktan, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bize buradayken saldırsın da şöyle uzaktayken saldırmasın. Onu yapmazlar herhalde.
Yok. Davarın yanındayken, davarın yanına yaklaştığında veya evde ama gidip de seni yolda işte davardan ne diyeyim 1 kilometre 5 kilometre ileride tutmaz.
Onu diyorum yani. Ya işte o önemli bizim için. Bizim orası.
Akbaş'ın
Abi keçilerin kulaklara bak. Urum keçisi ve ne vardı?
Urum keçisi de hem süt hem et ırkı. Aslında çok eski bir ırkımız ama fazla bilinen bir ırkımız değil.
Evet.
Osmanlı ilk Anadolu'yu geldiğinde Rumlardan bize kalan bir ırk. Evliya Çelebi'nin hatta günlüğünde de geçiyor herhalde bildiğim kadarıyla, biri anlatmıştı ama ne kadar doğru bilmiyorum tabii.
Evet.
Hem süt hem de et verimi. Bir Halep kadar olmasa da günlük 1 kiloya yakın sütleri ortalamaları var nasipse.
Abimiz
Bu sene aldım onları.
evet, süt. Şu anda hala sağım yapıyormuş. Arkadaşlar yavruların yanına geldik. Şimdi bunlardan bir tanesini alacağız. Asena da geldiğinde bu kadardı herhalde ya. Asena'yı verdiğinde bu kadar var mıydı?
Biraz daha büyük.
Gel, gel, gel. Gel.
Abi senin köpeklere... Gel gel gel.
Gel, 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 gel. Dur, dur, dur. Zeynep, mama kaplarını alıp gelsene.
Biraz.
Şuraya mama kaplarını getir. Ha, buraya getir, burada verelim. Onun şeyini dök.
Şşt. Dursun dursun dursun.
Dök de gel. Getir, getir.
Gel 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 gel.
Getir sen. Getir onu.
Abi Bircan abinin tekeleri de burada. Daha teke salımını yapmamış.
Oy.
Gel. Gel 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 gel. Çocuk kreşi gibi Necdet abi. <laughs> Şu nasıl? Bizimkine gider ha. Şu var ya. Şuna bak şuna. Abi.
Acayip kafa yapıyor.
Şu tavukları çıkar.
Gel.
Zeynep dur. Bunları da şeysinler. Gel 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 gel. Burada da var lan. Burada da var.
Gel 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 gel.
Zeynep birazını da getir.
Zeynep. Abi şu anda kaç tane yavru var? Bir sürü var.
15 tane.
Hepsi akbaş değil arkadaşlar. Bak mesela şunların içinde Zeynep'in köpekleri de var.
Evet. Ufak.
Zeynep de çok büyük bir köpek hastası değil mi? Çok köpeklere acayip bir sevgisi var.
Evet.
Minik kardeşimizin. Zeynep senin kanalında varmış herhalde, var mı?
Evet.
Ben bir ara hatırlıyordum.
Söyle adını.
Vardı, duymuştum sanki.
Bir canlı çiftlik.
Bir Canım Çiftlik diye mi? Orada buradaki işleri paylaşıyorsun değil mi sen de?
Tavukları bir kovala.
Şimdi bizim Asena abi kış kış kış. Küçükken tavuklar kış kış, küçükken tavuklar onun yemini yiyordu. Şimdi tavukları hiç sokmuyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi bunların anneleri yavruların başında da kalmıyor.
Var.
Dağda değil mi abi?
Evet, hayvan da az önce gördük ya.
Evet. Yavrular da buradalar. Şimdi buradan bir tanesini alacağız. Dediğim gibi iki tane alacaktık. Yalnız Bircan abinin kendisi için bıraktığı köpekler var. Kendi köpeklerine zarar verdikleri için vurmuşlar. O yüzden bir tane alacağız. Bize bir tane, bir erkek bir dişi zaten yeterli. Şöyle bakalım bir tanesine. Alalım. Seni götürelim mi? Maşallah.
Zeynep bunu tut. Bunu verelim Orhun amcana.
Gel bakalım.
O Memati'nin şeyi.
Evet arkadaşlar, bunu alıyoruz değil mi abi?
Evet Orhun, o senin nasipse.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Zeynep bunlar acıkmış.
Evet.
Abi mama şimdi şey yapar, içinde tavuk var, süt var, hepsi var bakın arkadaşlar.
Süt, börek. Az önce hatta Zeynep'le hazırlarken köpeklerinizi nasıl besliyorsunuz derken güzel bir video çektik. Ve bir canım çiftliğe koyduk değil mi Zeynep?
Evet, Bir Canım Çiftlik YouTube kanalı, aşağıda linke bırakırım arkadaşlar. Oradan da abimizi takip edebilirsiniz. Hadi götürelim. Aldık onu artık.
Zeynep al da gel onu.
Şöyle Bircan abimizden yavrumuzu alalım. Şöyle ben kucağıma alayım. Düşmesin de. Bırak yere bırak. Bircan abi, her şey için çok teşekkürler.
Abicim çok sağ ol. Tüyünce ömrü olsun inşallah.
Vallahi inşallah bu da
Evet, Zeynep biraz üzülüyor köpeklerimizi verirken ama değil mi Zeynep?
evet.
O kadar da olacak artık.
Çok bağlanmış abi. Köpeklere çok ilgisi var.
Çok seviyor evet.
Maşallahı da var Zeynep'imizin. İnşallah bu da büyük bir beyaz aslan olacak. Asena'nın yanına inşallah güzelce yetiştireceğiz bakalım.
İnşallah.
Çok sağ olasın. Görüşürüz. Hakkını helal et abi.
Görüşürüz abicim. Allah'a emanet. Hayırlı günler, görüşürüz inşallah.
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi sağ salim eve varalım. Artık ismini bunun babam koyacak. Diğerini ben Asena koydum. Bunu babam dedi ben gelsin koyalım dedi. Bakalım ismi ne olacak.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım. Arkadaşlar. Çok soğuk. <laughs>
O bile üşüdü.
O bile üşüdü, evet.
Üşüdü vallahi.
Yok üşümez şimdi, orada kuytu olur Zeynep orası.
Abi görüşürüz.
Abicim görüşürüz, Allah'a emanet. Evdekilere de çok çok selamlar.
Görüşürüz abi. Arkadaşlar Akbaş uyudu. Şöyle göstereyim. Bugün patatesleri bırak, şuraya git buraya git derken akşam yaptık. Artık gece yolculuğu yapacağız.
Bizden bir halt olmaz.
Aynen, daha Eskişehir'deyiz. <laughs> Şunu yapalım bunu yapalım dedik. Bircan abinin yanına da geç vardık. Zaten soğuk, herhalde hasta olmazsak iyidir yani. Öyle soğuk bir memleket. Bizim köye ben soğuk diyordum da bilmiyorum yani. Şimdi şuradan Seyit Gazi, ondan sonra Çukurca'da nereden baksanız 100 kilometre yolumuz var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uzun bir yoldan sonra, hatta çok yorulduk. Yorucu bir yoldan sonra eve geldik. Asena bizi karşıladı. Şimdi şöyle gösterelim. Bu da bizim artık babam koyacaktı ismini. Çünkü bu köpeğe artık Toraman bu da. Toraman koyacağız ismini. Ölen köpeklerden bir tanesi. Bakalım nasıl olacak. Asena'ya. Asena, artık pabucun dama atıldı mı senin yoksa kızım? <laughs> İki tane, yani iki tane alacaktık. İşin aslını söyle. Şuraya bıraksana.
Bir şey yaparsa abi.
Yo yo, ben arasına geçerim. Asena.
Korkuyorum.
Asena. Şşt.
Isır abi.
Tutacak indi.
Şimdi iki tane alacaktık. Bircan abinin köpeklerini vurdukları için kendine bırakacakmış. Çok yavrusu var. Tabii çok da söz vermiş herkese. Daha önceden, yani bir sene önceden söz verdiği abiler, kardeşler varmış. O yüzden onlara da ayırdığı için, kendi köpeklerinden de dediğim gibi silahla vurdukları için kendisine de bırakacak. O yüzden bize bir tane verdi. Bizim için sıkıntı yok. Bir erkek bir dişi. İnşallah bunu sağ salim büyütürüz. Bunun da bütün aşılarını, bütün işte iç parazit, dış parazit hepsini yapacağız. Büyüdükten sonra şimdi <laughs> ikisi beraber eş olacaklar. Tabii ki güzel bir çift olurlar inşallah. Şu anda çok yoruldum. Arkadaşlar bugün Asena'nın yanına erkek köpek aldık. İnşallah beğenirsiniz. Bayağı yol gittik. Hatta patatesleri de verdik herkese. Bence güzel bir köpek olacak. Hadi bakalım. Şöyle kameramın ışığını alayım. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Toraman hoş geldin diyelim o zaman sana. Toraman. Evet. Asena, sen de onu seveceksin, tamam mı? Asena kızıyor baba.
Sana boğacak ola.
Yanına koysana, bak nasıl kızıyor. Acık koy.
Korkuyorum.
Oy.
Kızım, tanış bakalım. İyi mi Asena? Kardeş sana. Kardeş sana.
Tutma, boğacak. Tutma, tutma.
<laughs> Evet arkadaşlar, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi bugün çok yorulduk. Size gündüzleyin daha da güzel video çekeceğim. İkisini de göstereceğim. Onun beslemesi de artık yeni köpeğimiz Toraman. Akbaş köpeğimiz Toraman. Tekrar hoş gel diyoruz. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun.